Ya.
Hadi artık bitir şunu. Neredeyse yarışlar başlayacak. Hay Allah.
Al, altı yarışta tamam. Şişman, hepsi tutacak.
Alo, veriyorum yaz. Birinci ayak iki, ikinci ayak beş, üçüncü ayak sekiz, dördüncü ayak dört, beşinci ayak altı, son ayak bir. Tamam mı? Evet, seni dinliyorum. Altısı da tutmadı. Bir teki bile gelmedi. Hiçbiri gelmedi, hiçbiri! Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Bana bak, adam gibi yarınki yarışları düşün. Eğer bilemezsen, Veli Efendi de seni koştururum.
Altılı koşuda mı?
Hı? Ulan dua et, sana ihtiyacım var. Hadi, hadi durma, çalışmaya başla, durma!
İlham gelmiyor. Bir eksiğim var. Aa, buldum. Minibüs. Evet. Bana minibüs lazım. Ben tahminlerimi hep minibüste yapardım. Bana minibüs getirin.
Minibüs mü?
Evet, minibüs lazım. Eğer minibüs getirmezseniz bir şey yapamam.
Başlarım şimdi senin minibüsünden! Ah! Bana bakın. Şuna minibüs taklidi yapın. Hadi, iskemleleri ortaya koyun. Ortaya koyun.
Sen şoför ol.
Ha? Ne şoförü?
Minibüsün şoförü. Çünkü minibüs gibisin. Sen olmaz dersen ben de olmaz derim. Hadi sene be. Yan otur. Az benzin yakarsın. <laughs> Sen de muavin ol. Arkadaşlar, muavin bağırdığı zaman itişe kakışa minibüse bineceğiz. Yavaş girmek yok. Muavin, hadi bağır bakalım.
Hadi Topkapı, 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 Topkapı.
Hadi arkadaşlar dalın.
Hey! Yavaş! Yavaş be! Gitme ya! Hey dur! Allah!
Önüne baksana be!
Çek şunu şimdi!
Ne işin var senin minibüsün dışında? Ezilirsin, gir içeri. Aa. <laughs> Şşt, buradan olmaz, kapıdan. Dolaş da gel bakayım. Şoför, arabayı çalıştır.
Nasıl yani?
Bilmiyor musun? Öğret bakayım. Hah, işte böyle.
Ey Allah! Şuna bir tokat patlatın!
Dur ben vurayım.
Bir daha terbiyesizlik yapma!
Ulan kel, motoru çalıştır. Gider gibi sallanın. Hay Allah! Müziği unuttuk. Şoför! Teybe kaset koy. Minibüs müziği olsun. Ben de diyordum niye ilham gelmiyor? Sesini biraz daha aç.
Ey Allah! Tamam mı?
Belki bulabilirsin. Koş peşinden yarinin, belki bulabilirsin. Kabahat sendeyse özür dilemelisin, özür dilemelisin. Koş peşinden, giderse geri dönmez, yerinden vazgeçmez. Koş peşinden al getir, vururum fayda etmez. Ama isteyin ki peşinden gitmiyorsun. Önemliye ekleme büyük yapmıyorsun. Ama isteyin ki peşinden gitmiyorsun. Önemliye ekleme büyük yapmıyorsun. Sevgide gurur ne yapsam.
Son yarışın atı şüpheli.